Kalbimiz toprak olsa bile ömür biter bu
Bu kadar mı?
Bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la.
Jackson Muleka. Salih'e öyle güzel bir top attı ki Salih sadece ağlara gönderdi topu. Alkışlarınızla Jackson Muleka.
Beton yetmez, beton.
This is Jackson Muleka.
Adama bak ya. Oo.
Ve bu senenin yıldız transferi ilk senesinde kupa aldı. Ernest Muçi.
Baba geldi.
Alkışlarınızla Ernest Muçi.
Aslanım ne var? Kral ya, geldi geldi.
Gedson Fernandes.
Final maçındaki inanılmaz oyunu büyük alkışı hak ediyor. Diğer bütün takım arkadaşları gibi tabii ki. Hanımefendiler, beyefendiler, karşınızda Gedson Fernandes. Uzun yıllar unutulmayacak. El Musrati geliyor.
Helal olsun. Helal olsun.
Bazı goller tarihe geçer. O da tarihe geçti attığı golle El Musrati. Ve o maçta giyeceği formayı da şanslı bir taraftara hediye etme kararı verdi. Instagram'dan takip ederseniz göreceksiniz. Bu senenin yıldızlarından birisi attığı gollerle gönüllere taht kurdu ve milli takıma kadar yükseldi. Semih Kılıçsoy.
Beşiktaş'ın çocuğu Semih Kılıçsoy. Oley Semih Kılıçsoy.
Genç yaşında Türkiye Lig şampiyonluğu kazanmış. Bir kupayı da bugün müzesine götüren kalecimiz Ersin alkışlarınıza geliyor. Ersin Destanoğlu. Şüphesiz ki genellikle gol atanlara seviniriz ama oyunun kaderini değiştiren adamlar vardır. Mert Günok için çok büyük bir alkış. Milli takımın kalecisi geliyor.
Büyük adamı büyük boy.
Mert Günok.
Büyük adamı büyük boy.
Finaldeki kurtarışları, önceki turlardaki kurtarışları. Olimpiyat Panteri, milli kaleci ve yıllardır bu kulüpte, yıllardır forma giyiyor. Kaptanımız Necip Uysal geliyor.
Beton yetmez beton. Beton yetmez lan. Oy.
Ve yanında bin dokuz yüz doksan dört kulübünden beri bu kulüpte yer alan, ilk sezonunda şampiyon olan Serdar Topraktepe hocamız. Büyük bir alkış ona.
Şimdi efsane iki oyuncumuz, efsane iki yöneticimiz Sayın Feyyaz Uçar ve Sayın Samet Aybaba'yı da alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum. Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar geliyor. Beşiktaş formasıyla onlarca büyük maç oynamış, şampiyonluklar, kupalar kazanmış iki efsane oyuncumuz bu sezonki bu kadronun içerisinde sizlere merhaba diyecek. Feyyaz Uçar. Onun gollerini hatırlıyor musunuz?
En önde olacaktık abi.
Samet Aybaba. Daha iyi bir savunmacı geldi mi? Hey! Sayın Kadir Kılıç Beyefendi, yönetim kurulu üyemiz. Feyyaz Hoca burada.
Size, size söz verdik. Kupayı buraya getirecek çocuklar dedik. Ve sporcularımız sözünde durdu. Sizlere teşekkür ediyorum. En büyük Beşiktaş.
Öncelikle buraya geldiğiniz için teşekkür ediyoruz hepinize. Bu sene sizi çok üzdük. Biliyoruz, bunun farkındayız. Ama e, az da olsa bu kupayı e, alarak e, size hediye etmek istiyorduk. Bunu başardığımız için çok mutluyuz. Hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. E, Mert'e de bir mikrofon uzatmak istiyorum. Milli takımımızın kalecisi olacak bu yaz. Bu sene inanılmaz kurtarışlar yaptı.
Adamsın Mert!
Teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz için. Ee, Neco'nun da dediği gibi bu sene sizi çok üzdük. Ee, Birçok röportajda özür dilemek zorunda kaldık. Bunun için tekrar özür diliyoruz bunlardan. Ama bu kupayı size getirerek e, bir nebze olsa o kötü gidişatı dur demek istedik. Tekrar teşekkürler. Siz daha iyisini hak, ed- hak ediyorsunuz. En büyük Beşiktaş.
Evet. Semih.
Herkese merhaba. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Abilerimin de dediği gibi bu sene istediğimiz gibi e, sonuçlar alamadık. Elimizde e, bir kupa vardı. Bu kupayı da size armağan etmek istiyorduk. Herkese çok teşekkürler.
Arkadaşlar biliyorsunuz yarın maçımız var. Arkadaşlar maç için yola çıkacaklar ama çarşı grubu bir çiçek e, getirmişler.
I am very happy to see all the fans here celebrating the cup. Uh, this is the first one. I hope next year in this time we'll be here again to celebrate again.
Arkadaşlar burada sizi görmekten çok büyük mutluluk duyduğunu söylüyor. Gelecek sene söz burada aynı kutlamayı yapacağız diyor Ernest Muçi. Al Musrati ile birlikteyiz. What's your feelings?
Yeah, thank you, thank you for uh, everything. This cup for us. We have to enjoy it, our day. Thank you.
Çok teşekkür ediyorum. What a goal it was. What a goal it was. What was last three two. Your goal.
Yeah.
What was?
So it's amazing, of course, uh, because uh, we win the cup. So I am very happy to in this moment, and I hope uh, everything uh, give everything.
O gol için harika bir anda unutulmazdı diyor Al Musrati. Muleka, say something please. Jackson, Jackson say something. Say something. Jackson Muleka. Jackson, say something. What's your feelings?
And we are so happy to win a cup. We have to thank you, every fan, to support the team. We are so happy. Thank you.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten harika bir atmosferdi. Sağ olun diyor. Sayın Başkanım. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson. Gedson. Finalin ciğersiz adamı. Gedson Fernandes. What's your feelings, Gedson?
This, this is a very incredible feeling. So I just want to say to all of you, thank you for being here.
Burada bulunduğunuz için çok mutluyum. Harika bir gün diyor. Harika bir duygu diyor. Svensson biliyorsunuz Jonas son haftalardaki oynadığı oyunla dikkat çekiyor. Evet, evet. Svensson Türkçe biliyor. Türkçe konuştuğu için onu ayrıca seviyoruz. Türkiye'ye gelip Türkçeyi kısa zamanda öğrenen, çaba sarf eden oyunculardan. O yüzden ekstra alkış istiyorum.
Svensson. Çok çok kurallı konuşmana gerek yok.
Ee, e, destek için çok e, teşekkürler.
İçinden geldiği gibi.
E, bu kupayı be- beraber kazandık. E, o yüzden çok teşekkürler. E, bu e, destek için çok teşekkürler.
Bu kupayı beraber kazandık. Çok teşekkür ederiz diyor. Evet. Sayın Başkanım, e, çarşıdaki arkadaşlar size bir kulüp adına, takım adına çiçek tak. Evet, kaptanımıza, tribün liderlerimiz. Siyah! Siyah! En büyük şampiyon!